Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Ekonomi gündemindeki konuları ve bu konular arasında bizi en çok etkileyecek konuyu konuşacağımız yeni bir güne daha başlıyoruz. Ee, kanalımıza abone olup konuşacağımız konu ve konular hakkında görüşlerinizi yoruma yazarsanız bizleri hem mutlu etmiş olursunuz e, hem de sizlerin bakış açısını, e, görüşlerinizi öğrenip fikir sahibi olmamızı sağlarsınız. E, o zaman hemen ekonomi gündemindeki başlıklara bakalım. Öncelikle kurlara bakalım. E, Dolar T L yaklaşık üç aydır süregelen e, günlük sınırlı yükseliş eğilimine devam ediyor. E, dolar da yine tarihi zirve olan yirmi sekiz doksan beş kırk beşe kadar yükseldi dolar. E, Euro'ya bakacak olursak Euro otuz bir seksen seviyesinde, gram altında bin sekiz yüz doksan dokuz seviyesinden alıcı buldu gibi görünüyor. Evet, diğer taraftan bugün e, büyüme rakamları açıklandı. Bunlar bize e, neyi anlatıyor bu büyüme rakamları? Diğer taraftan Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan da açıklamalar yaptı. E, bu açıklamaların alt metninde neler var, nasıl okumamız gerekiyor? Hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, isterseniz e, şey büyüme rakamlarıyla başlayalım. E, Türkiye ekonomisi yılın üçüncü çeyreğinde geçen yılın aynı e, dönemine göre, aynı ayın aynı dönemine göre yüzde beş nokta dokuz, bir önceki çeyreğe göre ise yüzde sıfır nokta üç oranında büyümüş. E, bu beklenen rakamlar mıydı? E, bir de üçüncü çeyrekteki büyümeye baktığımızda e, tamamen iç talepten kaynaklanıyor gibi görünüyor.
İç talep ve ithalattan kaynaklanıyor. Şimdi Ebru Hanım, üç çeyrek dediğimiz, yani yılın ilk üç ayı, sonraki üç ayı ve üçüncü üç ayında ortalamadaki büyüme oranı yüzde beş nokta dokuz doğru. Ama yılın son çeyreğinde, şimdi gördüğümüz, şu an geçirdiğimiz son çeyrekte, üçüncü çeyrekte ise büyüme binde üç. Çok ciddi bir yavaşlama var.
Hı hı.
Tamam, beklenti ne kadar? Yüzde bir büyüme, yüzde, e, ama büyüme binde üç. Şimdi dolayısıyla Türkiye büyüyor demek mümkün değil. Burada Merkez Bankası Haziran'dan beri aldığı kararların etkisini görüyoruz. Bakın hazinenin demiyorum, Merkez Bankası'nın aldığı kararlar. Para politikasında doğru işler yapılıyor. O zaman da söylemiştik, doğru işler yapılıyor. Ama bunun bedeli daralma olarak ödenecek. Daralma olarak ödeniyor. Hem iç talepteki daralma olarak ödeniyor, hem yatırımlarda daralma olarak ödeniyor. Şu an herkesin kafası karışık. Ya biz bu politikaya nasıl ayak uyduracağız? Şimdi buradan dışarıya gidelim. Dışarıda neler olmuş? Bizim ne yapmamız gerektiğini daha iyi görürüz. Amerika ne yaptı? <clears throat> Enflasyon üç nokta yedi idi. Faiz beş buçuğa kadar çıkardı, değil mi?
Evet.
Çok da yüksek çıkardı. Demek ki faiz kararıyla enflasyonu aşağı çekebiliyorsun talep yönünde. Talep yönünü çekebiliyorsun. Tamam. Dön Avrupa'ya. Avrupa'da enflasyon yedilerdeydi, yedi buçuklardaydı. Faiz çıkardılar. Artırdılar, artırdılar. Ne oldu enflasyon? iki buçuk, iki nokta yedilere geldi. iki nokta yedi, üç, üç arasında girip geliyor. Ama faizleri çok, çok daha yukarıda.
Demek ki Türkiye iki bin on dörtten bu yana uyguladığı yanlış politikaların sonucu bugüne geldik. Enflasyon kemikleşti. Senin gerçek enflasyonu açıklayıp bu enflasyon, gerçek enflasyonu açıklayıp bu enflasyona üzerinde bir faiz vermen lazım. Bak iki tane dev ekonomi. Birisi Avrupa Birliği ekonomisi, birisi A B D ekonomisi. İkisi de bunu da yaptı.
Hı hı.
Enflasyonu ve faizi enflasyonuna çıkardı bir iki kademe, ondan sonra enflasyon düşmeye başladı. Türkiye olarak senin de bunu yapman lazım. Peki niye yapmıyorsun? Çünkü Gaye Hanım yapmaya çalışıyor. Merkez Bankası yapmaya çalışıyor. Kurulda da iyi isimler var, Cevdet Akçay vesaire ama döndüğün zaman siyaset buna direniyor. İşte dün Gaye Hanım'ın yaptığı konuşma son derece doğru konuşmaydı. Siyasetlere bırakın artık bizi, biz doğru dürüst işimizi yapalım. Madem enflasyonun aşağı gelmesini istiyorsunuz, biz bu işi doğru yapalım dedi. Belli ki dünkü yakınması siyasetler hala bunları bırakmıyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü dün e, Gaye Hanım artık bizi bırakın mesajı verdi siyasetlere İstanbul Sanayi Odası üzerinden. İstanbul Sanayi Odası Başkanı ne dedi? Dedi ki enflasyonun da faizin de dengeli olmasını istiyoruz dedi. Kurun da dengeli olmasını istiyoruz. İşte bu da Merkez Bankası bir destek. Ama dengeli mi değil.
Hı hı.
İşte buradan yola çıktığım zaman Merkez Bankası ben önümüzdeki pro şeyde faiz arttırabilirim demeye çalışıyor ama Ankara'da birileri de direniyor. Ciddi bir kavga var demek ki. Ben onu görüyorum. Onu okuyorum.
Bakalım kim galip gelecek?
Ama valla aklı selim galip gelmesi gerekiyor. Sabun köpüğü firmaların, yani karamici firmaların defolup batması gerekiyor. Bunlar batacaklar abi, yapacak bir şey yok. Yani istihdama katkı yok, ihracata katkı yok, üretime katkın yok, vergiye katkın yok. E niye yaşıyorsun sen o zaman? O zaman batacaksın abi. Bu zombi firmaların batması gerekiyor. İşte o zombi firmaların Ankara'da öyle bir kulisi var ki onu dağıtamıyorsun. Bir taraftan işte bazı bakanlar çıkıyor, yeni otoyollar yapacağız, yeni demiryolları yapacağız, üretim programını aldık. Yapamazsın. Bu ortamda yapamazsın. Bakın bütün dünya ekonomik krize giriyor. Türkiye ekonomik krizin göbeği de daha da derinleşiyor. Sen diyorsun ki ben diyorsun e, milyar dolarlık demir yolu yapacağım, milyar dolarlık otoyol yapacağım. Yapamazsın ya. Yapamazsın. İşte buralarda kavga çıkıyor belli ki. Bir, bir lobi var. İnşaatçıların lobisi var. İşte bu zombi firmaların lobisi var. Ciddi lobiler var. Ve Gaye Hanım da bundan bıkmış ki dün çıktı kamuoyunda bunlara meydan okudu. Başka yok. Aslında bu meydan okuma yani. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ekonomi biraz daha daralacak. Birilerinin canı çok yanacak. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Burada halkın gelir düzeyini artırıp diğer bu işte bana göre abuk subuk olmaması gereken bu altyapı yatırımların durdurulması gerekiyor. Zombi firmaların artık ekonomiden çekilmesi gerekiyor. Ama halkın da gelir düzeyini bir tık iki tık arttırman gerekiyor. Çünkü enflasyon tamamı halktan kaynaklanmıyor. Ancak yüzde yirmisi yirmi beşi. Çünkü insanların parası yok zaten. Alışveriş parası yok. O artık gıdasından da kesiyorsun insanlara. E peki niye hala enflasyon var? O zaman sen kendine dönüp bakacaksın. Demek ki senin yanlışların var. Dolayısıyla ben önümüzdeki dönemde kamuoyunda destekle, sanayicilerine destekli, e, desteğiyle e, Merkez Bankası'nın daha doğru işler yapacağı kanısındayım. Eğer yaptırmazlarsa belki enflasyon üç haneli rakamlara gider.
Evet.
Çok
Peki enflasyonun dışında, e, başka maddeler de vardı Gaye Hanım'ın konuşmasında. Mesela döviz kuru istikrarından da bahsetti. E, döviz kurlarındaki istikrarla aylık enflasyon üzerindeki şoklar azalarak maliyetlere ilişkin öngörülebilirlik artacak dedi. E, T L mevduat payındaki artışı da değindi. E, T L'ye geçiş zamanının geldiğine inanıyoruz dedi. Bunun en doğrudan yansımalarını mevduat gelişmelerinde de görüyoruz dedi. T L'ye geçiş zamanı geldi demesi doğru mu? Peki bunun gerçekten yansımaları var mı mevduat gelişlerinde çok ciddi?
minik minik var yansımalar ama T L'ye geçiş zamanı geldi demek mümkün değil. T L'ye, T L'den insanlar niye kaçıyor? Bir, enflasyonu doğru açıklamıyorsun. Sana inanmıyor kimse. İki, enflasyon üzerinde faiz vermen lazım T L'ye geçebilmem için. İki, enflasyona karşı korunmam lazım. İki, e, döviz kurları enflasyonuna yakın değil. Gerçekçi değil. Halen döviz kurunu kim belirliyor? Ankara belirliyor. Niye belirliyor? Bakın sabah yirmi sekiz elli ve yirmi dokuz on arasında döviz büfelerin kuru baktım. yirmi tane döviz büfesinin kuru aynı. Yani şey gibi arka arkaya dizilmişler koyun gibi.
Evet.
Aradaki altı, altı yüz kuruşluk sıfır nokta altmış kuruşluk fark ne zamandan beri var? İki seneden beri. Hala o eski kur politikası devam ettiriyorsun. Demek ki Türkiye'de kurlar serbest değil. Kurlar artıyor mu? Artıyor. Aylık üç buçuk. Sepet kur sepette dört nokta altmış bir artmış. yüzde dört nokta altmış bir artmış. Peki bu artış tamamen Merkez Bankası'nın izin verdiği kadar oluyor. Yani serbest piyasa kur falan belirlenmiyor.
Hı hı.
Tamam. Ha bu iyi mi? Geçmişten daha iyi. Geçmişten hiç arttırmıyor. Şimdi hiç olmaz. Artırılıyor. Dolayısıyla ama benim veya insanların, bütün insanların e, T L'ye geçmesi için T L'nin cazip olması lazım. Cazip hale nasıl getireceğim? Bir, güveni sağlaman lazım.
Evet.
İki, kurlar enflasyon kadar artması lazım. Üç, sen T L'de mevduata veya T L enstrümanlara, yatırım enstrümanlarına enflasyondan daha fazla faiz vermen lazım. Peki senin gerçek açıkladığın enflasyon altmış sekiz elli.
Açıkladığım faiz kırk. Adam nasıl gelecek? Şu an kırk iki teklif ediyor bankalar. kırk iki altmış sekiz adam kafadan zaten şurada yirmi altı puan zarar ediyor. Niye T L'ye geçsin? Aptal mı? Geçmez. E, bir de enflasyonu doğru açıklamışsın. Doğru enflasyon en erken yakalayacağımız tarih Mayıs. Doğru enflasyon yakalayacağımız en erken tarih Mayıs enflasyonu Haziran'da açıklanacak o da. Önümüzdeki sene Haziran'da açıklanacak.
Hı hı.
Dolayısıyla o zamana kadar sen bu güveni sağlayamazsın. Ufak ufak güven oluşmaya başladı mı mevcut Merkez Bankası yönetimine ufak ufak oluşmaya başladı. Ama belli ki bu son konuşma siyasiler artık ipleri çekmeye başladılar. Merkez Bankası'nın ipleri çekmeye başladı. O da feryada neden oldu. Bunu göreceğiz ama enflasyon, T L'ye enflasyon üzerinde faiz vermeden insanlara T L'ye geçin diyemezsin. O zaman geldi diyemeyiz. Mümkün değil. Şu an varsa götürebilen gitsin. Ama adam kafadan yirmi altı puan zarar edecek. Niye versin ki?
Evet.
Niye versin?
Peki. Son olarak da şunu sormak istiyorum, kısaca ona da değinelim.
Buyurun.
Konut kiraları ile ilgili de konuştu Gaye Hanım. Özellikle büyük şehirlerde hepimizin canı çok yanıyor. İşte kiraların ne kadar yüksek olduğu ile ilgili. Kiralık ev ilanlarındaki fiyat artışlarında belirgin yavaşlama sinyalleri alıyoruz dedi. E, fiyatlar artışları durmuş olsa bile fiyatlar hala çok yüksek değil mi? Ya da durdu mu gerçekten fiyat artışları?
Fiyat Ebru Hanım, şimdi bu yani biraz karmaşık bir konu. Çok şöyle bir netleştirelim onu. Fiyat artış hızıyla fiyat artışı farklı şey. Tamam mı? Fiyat artışla biz artış hızına enflasyon diyoruz. İvme daha doğrusu. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani geçen ay yüzde iki artmış, bu sene ayda yüzde iki arttı. İvme azalmış burada. Tamam mı? Ama e, bir bakıyorsun geçen ay yüzde iki artmış, bu sene e, ay yüzde dört buçuk artmış, işte ivme büyümüş. Artış hızında dört buçuk değil de geçen ay iki ise bu ayda iki artmış. Ha, ivme azalmış bu. Ama artış devam ediyor. Hayat pahalanmaya devam ediyor.
Evet.
Artışla yavaşlama var mı? Kiralarda var. Çünkü artık insanın ödeyemeyeceği noktaya geldi. Ötesi yok. Ödeyemiyorum diyor. Çıkarabiliyorsan çıkar. Herkes mahkemelik oluyor. Gidin işte İstanbul'da e, en büyük mahkemeden bir tanesi Yeni Bosna'daki mahkeme sırf bu işe bakıyor. Gidin gırtlağına kadar dolu. Kiracı ev sahibi tartışmaları gırtlağına kadar dolu. Yapacak bir şey yok. Ama bunu yapan da devlet. Bu sosyal kargaşa yaratan da devleti yönetenler. Kiralar hız kesmedi. Artıyor. Pardon, kiralar artıyor, hızı yavaşladı. Artış hızı yavaşladı.
Hı hı.
Doğru. Fiyatlar da artıyor ama artış hızı yavaşladı, o da doğru. Eskisi kadar artmıyor çünkü insanlar alım gücünü aştı, kira ödeme gücünü aştı.
Evet.
Bu doğru. Artık bundan sonrası yok. Ama ekonomi biraz hareketlenirse bilin ki bunlar yine patlayıp gidecek. İşte bu faizin bu nedenle artmasını istiyorduk, söyledik. Hızı keser.
Evet.
Hayat pahalı, hayat pahalılığı devam eder ama hayat pahalılığının artış hızı yavaşlar. Demek istediğimiz buydu. Ama bundan sonrası temel ekonomik reformlara dönmen lazım. Temel reformlara dönmen lazım.
Evet, peki o zaman, e, bugünü de böyle noktalayalım diyorum. Bakalım kim galip gelecek, e, önümüzdeki faiz arttırımında, onu da göreceğiz ve yaşayacağız. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize.
Evet.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Merkez Bankası'na destek vermek zorundayız.